Deniz ne yapıyorsun?
Versene.
Ne siparişi? Oyuncak mı istiyorsun? Sipariş mi verelim oyuncak? Tamam verelim.
Arayayım. Alo. Sipariş istiyordum. Tamam.
Deniz oyuncak istiyormuş, tamam.
Tamam hadi bay bay.
Aa, Deniz ne çabuk geldi siparişin. Bakalım bakalım. Ay kocaman bir kutu. Ağır mı? Ay nasıl taşıyorsun? Dur yavaş yavaş. Bekle.
Çıkarmış.
Çok mu ağırmış? Aa, oyuncağın çok mu büyük?
Deniz o ne? Ne sipariş verdin?
Açalım bakalım.
Aa, Elsa bir de.
Aa,
Elsa.
kocaman bir bebek.
Ay çok güzel bir Elsa bu.
Bu çalışıyor mu bakalım.
Kumandası da var.
Çalışıyor mu?
Pili nerede? Pili de mi var?
Şimdi mi açayım?
Açtı mı? Deniz?
Oyna.
Ay gerçek gibi bir oyuncak bebek bu.
Aa! Deniz ne kadar şanslısın.
Sağa dön. Sağa dön. Oyna. Sağa dön. Sola dön.
Ay Deniz çok şanslısın ya.
Düz.
Kocaman bir bebeğin oldu.
Şarkı söyle var mı şarkı söyle?
Şarkı söyle.
Elsa'nın şarkısını söyleyebiliyordur belki.
Sanki pili mi bitiyor acaba bebeğin?
Geri dön. Geri dön.
Sesi gitti.
Geri dön. Fırtıka.
Gerçekten de çok güzel bir oyuncakmış bu kumandasıyla.
Saçlar oynasın. Saçlar oynasın. Dön. Hızlı dön.
Acaba ağlayabiliyor mu? Bir bak bakayım düğmesi var mı?
Ağla.
Ay çok kötü ağlıyor Deniz. Normale çevir çevir.
Gülme var mı Deniz? Gülme.
<laughs> Çok güzelmiş. Bozuldu.
Aa, bozuldu mu?
Pili bitti Deniz.
Aa. Tamam tamam üzülme, pil takarız yeni. Tamam mı? Hı, pilini tak.
Tak pilini de çalışsın artık. Şimdi kumandaya bas bakayım. Az kendine gelmeye başladı be- bebek.
Evet çalıştı. O zaman sen güzelce bebeğinle oyna, tamam mı?
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.